Herkese merhaba, Anlatacak Şeyler Var podcast serimize hoş geldiniz. Ben Gaye.
Ben Sevil. Bugün sizinle zaman yönetimi hakkında biraz sohbet etmek istiyoruz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Zamanı da etkin bir şekilde kullanabiliyor musun acaba?
Aslında yani genel olarak konuya baktığımızda zaman o kadar değerli bir hale geldi ki çünkü hayatımız içinde zaman hırsızları gerçekten çok var. Vaktimizi alan, bir de çok çabuk tüketmekle ilgili sıkıntılarımız var. Bunları aslında bir araya getirdiğimizde çok bence bocaladığımızı fark ediyorum. Ben bunu şey gibi de düşünüyorum. Pazartesiden Cumaya ışınlanıyoruz ya böyle hani anlamıyoruz günün nasıl bittiğini. Aklımızdaki şeyler çok çabuk uçup gidebiliyor. Önemli olan şeyler bazen önemini kaybedebiliyor. Biraz böyle aslında değişip dönüştüğümüzde bir 2024 biraz bunların da böyle sinyalini veriyor gibi hissediyorum. Sen ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Evet, zaten hani Plüto Kova burcuna geçti ve Kova çağı artık başlıyor yavaş yavaş baktığın zaman. Bir de zaman hırsızları dedin. O kadar çok uyaran var ki etrafımızda zamanımızı alan, farkında olmadan kendi işimizi yapmamızı engelleyen. Bunların en güzel örneği de telefonlar. Hani artık herkesin elinde bir telefon var ve bu bizim üçüncü kolumuz gibi oldu. Telefon olmadan hani hiçbir şey yapamıyoruz. Evden dışarı çıkamıyoruz. Bazen de hani sosyal medya dediğimiz telefonun içindeki bir uygulama var. Ona takılıp kalıyoruz. Böyle saçma saçma videolara gülüyoruz ama aslında o anda yapmamız gereken şeyi ertelemiş oluyoruz. Ne oluyor? Erteledikçe, erteledikçe, erteledikçe o ertelenen şeyler birikiyor ve daha fazla iş yükü olarak bize geri dönüyor. Biz de bir ahtapot misali ondan sonra son 5 dakikaya sıkışınca birçok işe aynı anda dalıp onları yapmaya çalışıyoruz. Bu zaman yönetimini daha etkili bir şekilde yapabilmek için planlama yapmamız gerekiyor. Sabah kalktığımızda günümüzü planlarsak, etkin bir şekilde hani neler yapacağımızı içimizde düşünürsek bu işi daha kolay yapabiliriz. Ve bence telefon kullanımı nasıl ki çocuklarda belli bir zaman diliminde ekran saatini öneriyorsak kendimiz için de gün içinde aslında o telefon saati diye kendimize belirleyebileceğimiz molalar verebiliriz. Ya da birisi mesela bize WhatsApp'tan bir mesaj atıyor. O an başka bir şeyle ilgileniyoruz ve biz ona da dönüyoruz. Bu sefer kendi yaptığımız şeyi bırakmış oluyoruz ve bir sürü gruplar var, bir sürü haberler alıyoruz. Onları da kendi içimizde erteleyip onlara ayırdığımız o zamanı daha etkin bir şekilde değerlendirebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de bu şey dediğin gibi hani erteleme de hayatımızın bir parçası haline geldi artık. Aslında acil olan, önemli olan şeyleri birazcık daha zaman yönetmek adına çok etkin kullanmamız gerekiyor. Yani farkındalıklarımızı aslında çok arttırmamız lazım burada. Bu arada hazır konusu gelmişken ben bazı böyle teknolojiyi kullanmak adına farklı araçlar kullanıyorum. Mesela bunlardan bir tanesi Trello. Trello'da da bu Barış Özcan'dan duyduğum bir teknik vardı, Kanban tekniği. Mesela orada işte yapılacaklar listesi yapılıyor.
Yapılıyor listesi yapılıyor ve yapıldı listesi yapılıyor. 3 tane bir kolon ayrılıyor aslında. Bunu post-itlerle de yapabiliyorsunuz ama Trello'da da çok kolay olabiliyor. Ayrıca bu iş akışı derken gerçekten bunu yapmamız lazım. Beyin de çünkü orada bir strese giriyor. Hani mesela sürekli erteliyorsun, erteliyorsun. Son güne onu koyuyorsun ve son gün bütün her şeyi sıkıştırıyorsun. Bu bazen benim de handikapım olabiliyor. Ne kadar kontrollü olmaya çalışsam da. Çünkü ekstra bazı şeyler de doğabiliyor ya da zamanın nasıl gerçekten geçtiğini anlamadığımız için, iş yüklerimizi iyi planlamadığımız için olabiliyor. Bunun işte farkındalığını arttırarak aslında acil işlerimizi yapılacakları ön kısma koyup onları sonra yapılıyor ve yapıldığı aldıktan sonra da beyninin bir rahatlaması var. Ha, ben bu işi bitirdim artık. Çünkü aslında bir işe girişirken şöyle bir hata da yapıyoruz. Hani ben bu işi yapıyorum işte mesela örnek veriyorum. Diyetisyenlerde de oluyor hani bir diyet programına giriyorsun ama sana bir süre veriyor. Diyor ki işte bunu işte bir hafta yap. Bizim biraz böyle iş yaparken sanıyorum süre koyma gibi sıkıntılarımız oluyor. Hani orada biraz kendimize çok acayip bir konfor alanı tanımlıyor gibiyiz hani. Biraz aslında bir iş yaparken bir sınır koysak hani bir kitabı okuyorsun bunu ben bir haftada okuyacağım deyip aslında birazcık daha hani sınırlar çizip işte mesela arkadaşın seni oraya çağıracak. Hayır, şu an gelemem. Şu an kendimle ilgili ya da işte başkasıyla ilgili başka bir planım var. Biraz böyle fazla mı esnek davranıyoruz acaba bazı şeylerde? O yüzden mi plana sadık kalamıyoruz? Orada bir soru işareti var açıkçası.
Yani aslında kişi en iyi kendini bilir ve hani dediğin gibi sınır koymak, hayır demeyi öğrenmek. Bence toplumca biz hayır diyemiyoruz. Herkese, her şeye kabul gücümüz yüksek. Kendimizi bir arka plana koymamız daha kolay olabilir. O yüzden belki de hayır demeyi öğrenmeliyiz. Ve hani bunu bizim o anda yapmamız gereken neyse ona odaklanıp dikkatimizi de o konuya odaklamalıyız. Arkadaşımız çağırdığında dediğin gibi ona da o an işimiz varsa hayır diyebilmeliyiz. Yani biraz kendimizi yine ön plana çıkarmak, burada sağlıklı bencillik dediğimiz kavram giriyor ortaya. Onu koymak ve farkındalığımızı aslında kendi yapmak istediklerimize koymak ya da o an o yapılması gereken iş tanımı neyse ona koymak bizim kendi çerçevemizde ilerlememize yardımcı olacaktır. Hani bu normal gündelik bir sosyal yaşamı da olabilir. Hani illa iş ortamına gitmek zorunda değil. İşte sabah kalktık, ben bu sabah neler yapacağım? Hani bir içimizden onu düşünmek, nereye gideceğim, ne yapacağım, onun planını yapmak. Tabii ki gün içinde hani esneyebiliriz, farklı olgular olabilir ama günün sonuna geldiğimizde yaptığımız şeylerden dolayı kendimizi mutlu ve tatminkar hissetmek aslında insan olmanın getirdiği en doğal özellik. Yani şunu her zaman aklımızda tutmalıyız. Zaman bize verilen en kıymetli hediyedir ve onu bir daha asla geri alamayız. Hani neyi ne kadar hayatımıza alıyoruz ona bakmalıyız ve kendimizle de kaliteli zaman geçirmek için bence biraz emek sarf etmeliyiz.
Evet, yani burada şey aslında zaman yönetimi o kadar farkındalık içeren bir şey ki ben bir tane söz var, onu çok seviyorum. Ne geçmişteyim ne gelecekte, sonsuz bir şimdideyim. Aslında o anın tadını da kaçırıyoruz. Çünkü sürekli aklımız işte geçmiş yaptığımız şeylerde, yapamadığımız şeylerde, gelecekte de yapmak üzere olduğumuz şeyler, aslında sürekli bir stresteyiz. En sonunda da beyin error veriyor ve seni bir salıyor yani orada bir stres sıkışmasından dolayı. O yüzden planlı olmak ve hedefli olmak, gene hani konu daha önceki podcastlerimizde de gittiği şeye gidiyor konu. Hep aynı şey üzerinden gidiyoruz. Ama bahsettiğim şey gerçekten bu, yani hedeflerimiz olursa eğer, mesela işte bir ayda 10 kitap okuyacağım. Hani bunun için bir çalış bakalım ne kadar okuyabiliyorsun. Kendi sınırlarını bir dene. İşte ne bileyim bir web sitesi yapacağız mesela. İşte bunu ne kadar da yapabiliyorsun. İşte bir hizmet üreteceksin, bunu ne kadar da yapabiliyorsun. Yani burada biraz aslında mesela bu şeye de giriyor ya, yani zamanını yöneteceksin ve zamanını iyi bir şekilde yönettiğin için de bu sana işte gelir olarak dönecek, ailene daha çok vakit ayıracaksın, kendine daha çok vakit ayırabileceksin. İşte sabah erken kalk, öğlen işte sporunu yap, akşam daha böyle bir hafif beslen, kendine daha fazla vakit ayır. Aslında bütün her şey dediğin gibi bizim elimizde. Farkındalıkların kesinlikle burada artması gerekiyor. Sağlığımıza gerçekten de önem vermemiz gerekiyor. Bir de böyle bir şey var. Yani çok fazla televizyon izlemek, çok fazla internette vakit geçirmek, bunların biraz mental yorgunluğu da var bize. Mesela şu an gündem çok karamsar ve bir şey olunca onlardan da çok etkilenip hiçbir şey yapasımız gelmiyor ya bazen. Biraz onlardan da kendimizi soyutlamamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Hani dedin ya orada sağlıklı bencillik. Çünkü gerçekten bana çok bir katkısı olmuyor. Ben iyi olacağım ki ya da ben bazı şeyleri artık ipleri elime alacağım ki zaten dünyaya da öyle bir etkimiz var. Hani kelebek bir yerde kanat çırpıyorsa bir etkisi vardır diye inanıyoruz ya. O yüzden ben böyle ufak ufak şeylerin büyük bir şeye dönüşeceğine çok inanıyorum.
Evet, yani çok da güzel hani toparladın aslında. Şimdi astrolojide de Satürn zamanı yöneten gezegenlerden bir tanesidir ve bizi disipline etmek ister. Biz burada hani birçok böyle uyarana karşı dağıldığımız zaman Satürn'ün sınavları zorlukla gelir. Ama biz eğer Satürn'ün üç prensibi vardır. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Hani bunu hayatımıza koyduğumuz anda onun ödülleri de daha yüksek olur. Ben podcast'imizi bitirirken bence şunu hani üşenme, erteleme, vazgeçme diyerek bu sözleri kendimize artık duvarımıza mı yapıştırırız, ne yaparız? Hayatımıza hani motto olarak da kulağımıza kazıyalım.
Bu arada ben yapıştırdım. Ben de var o. <laughs> Şey yapalım, podcast'i dinleyen herkese hediye ediyoruz da. <laughs> Yani dediğin gibi bu aslında tamamen kendi hayatımızı iyileştirmek, kendimize nasıl pozitif etkiler kazandırabilmekle ilgili. Ama dediğim gibi yani herkesle ne kadar muhabbet ediyorsam hepimizin ortak sorunlarından bir tanesi zamanı iyi yönetememek. Yani bazı durumlarda ve yetişememe hissinden dolayı da mental bir çöküş yaşama. Yani ben ona yetişemiyorum, buna yetişemiyorum, ne yapacağım diye. Gençlerde mesela bu daha çok var, çok enteresan bir şekilde. Ben bir şeye geç kaldım diyor. Diyorum ki ben kaç yaşına geldim dur ya falan odasın hani. Çünkü senin farkındalığın arttıkça aslında daha da ipleri eline alma şeyin başlıyor. Yani daha bir farkındalığın artıyor ama daha da akışta kalmaya başarabiliyorsun. Mesela gençlerin biraz o heyecanı olduğu için buradan özellikle onun da altını çizeyim, hiçbir şeye geç kalmadınız. Zaman dediğimiz şey aslında bize göre akan. İşte hani askere gidiyorlar hiç zaman geçmiyor ya da işte ne bileyim bir şey oluyor hiç zaman geçmiyor gibi geliyor ya bazı stresli ortamlarda. Bazen çok mutlu olduğumuzda zaman çok hızlı geçebiliyor. O yüzden onun sınırını bile aslında biz koyabiliyoruz gibi geliyor bana.
Evet, önemli olan aslında kaliteli zaman geçirmek. Geçirdiğimiz zamandan memnun olmak. Hani pazartesiden cumaya ışınlanıyoruz ya bazen çalışırken iş yerinde ama bazen o ışınlanmak da bize tatminkar hissettiriyorsa, evet ne güzel deyip hani hafta sonunun keyfini çıkarabiliriz. Evet, gençler günümüzde maalesef ki çok hızlı her şeye yetişmek istiyorlar ama maalesef ki her şeyi aynı anda yapamıyoruz.
O kadar da tüketici olmamak lazım.
Tüketmemeliyiz her şeyi, tadına varmalıyız. Yediğimiz her şeyin hani kullandığımız zamanın da tadını çıkarmalıyız. Kaliteli zaman geçirmeliyiz. İletişim kurmalıyız. İnsanız, hani iletişim de bizim için önemli bir araç ama hani yüz yüze iletişimin etkisi çok bambaşka bir şey. Şu an hani seninle konuşuyoruz. Burada seninle konuşurken bir yandan da telefona baktığımızda dikkatimiz dağılmış olacak ve o zaman uçup geçmiş olacak. Bu kaliteli iletişimi yakalayamayacağız.
Evet, ne yapıyorsan full focus aslında onu yapmaya devam et. Sonrasında zaten bununla ilgili çok fazla teknik var. Bunu web sitemize de koyarız, belki ilerleyen zamanlarda böyle bir açıklama yaparız. Çok keyifli bir konuydu. Güzel bir noktaya değindik bence Sevil.
Evet, ben de çok keyif aldım. Hani eklemek isteyen, bize katılmak isteyenler varsa onlar da hani bize bir şekilde yorum yaparaktan katılabilirler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Yeni podcast serimizde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Güle güle.